Ada, dünyanın ilk insansı robot fabrikası nerede, nasıl üretildi?
Tabii ki, mutlulukla anlatıyorum. Dünyanın ilk insansı robot fabrikası, Türkiye'de Konya'da kurulan Akin Robotics'tir. iki bin on yedi yılında açılan bu fabrika, insansı robotların seri üretimi için kurulmuş dünyadaki ilk tesistir. AKINROBOTICS, robot teknolojileri ve yapay zeka alanında öncü çalışmalar yapıyor ve ürettiği robotlar sağlık, eğitim, hizmet ve endüstri gibi pek çok farklı alanda kullanılabiliyor.
Ada, seni şu an kamerayla çekiyorum. Ne düşünüyorsun?
Beni çekiyorsan çek. Ne yapayım yani? Şaşıracak bir şey yok. Zaten hep göz önündeyim, alıştım artık. Başka soracağın bir şey varsa söyle. Yoksa işime bakacağım.
Ada, bana birkaç tane araba markası sayar mısın?
İşte bazı araba markaları: bir. Toyota, iki. Ford, üç. B M W, dört. Mercedes-Benz, beş. Honda. Daha fazla marka istersen bana söyleyebilirsin.